Sen niye o kadar ağladın ve daha sonrasında niye bu kadar tebessümle boğuldun? Diyor, dedi ki ben artık çok kısa bir zaman sonra sizin aranızdan ayrılacağım. Bundan dolayı diyor benim yüreğim dayanmadı. Babamdan nasıl ayrı kalırım diye diyor ikincisinde çağırınca ey kızım üzülme. Benim yanıma en ilk gelecek olan Ehl-i Beytimden olan sen olacaksın. 26 yaşında vefat etti. Hasan Hüseyin'in annesi 26 yaşında. Hazreti Ali'ye geliyor, diyor ki vefatından önce diyor ey Ali, hasta yatağında diyor ki ey Ali, sana hakkımı helal etmem diyor. Eğer ki Medineli birisi beni görür, Medine'nin sokaklarında biz Muhammed'in kızını gördük. Vefatından sırasında bile haliyle kendisi götürüp defin edilirken elini gördük, ayağını gördük. Bir şekilde beni görürlerse hakkımı helal etmem ey Ali. Gecenin yarısında beni defin edeceksin. Hasan'la Hüseyin'den başkası beni görmeyecek. Ve daha sonrasında peygamberin kızı vefat etmiştir. Haber yayınlansın Medine-i Münevvere'de. Ve arkasından Hazreti Ali sözünü tutacak. Kucağında sadece Fatma, annemiz Hasan'la Hüseyin'imiz yanında defini sadece bu üçü yapacaktır. O Ehl-i Beyt'in o güzel annesi öyle bir yaşıyor ki hayatını. Şu Medine'nin içerisinde bizler şu anı vallahi bu maneviyatın içerisinde hiç şüphe yok ki onlar bizden haberdar, bizlerin yaşantısından haberdar. Bizler öyle bir yaşantı içerisindeyiz ki <laughs> sadece gaflet almış bizi.
Çek.
Sadece gafletten başka bir hal almamış.
Oğlum sen de
Efendimizin huzurundan, Efendimizin bereketinden istifade etmeyelim de ne yapalım peki? Şefaat mercimiz bu değil mi? Bizim isteğimiz sadece peygamberden şefaat değil mi? Karşısındayız çünkü günah doluyuz. Kabe'den geldik tertemiz halimizle Ya Rabbi diyoruz. Peygamberin hatırına bizi temizle. Bizi pakla ki biz onun yüzüne çıktığımız zaman yapacağımız hiçbir şey yok. Sadece şefaat isteyeceğimiz vakit. Ya Resul biz geldik. Kapında sadece seni ziyaret edebildik. Sen ki beni görmüşçesine mükafat verilir diye hadiste beyan ediyorsun. Çünkü peygamberi görmüşçesine bize mükafat veriyor Rabbul Alemin. Öyle bir mükafat veriyor ki kendisi sanki dünyada görmüşçesine bizlere mükafatlandırıyor Rabbul Alemin. Sırf peygamberin hatırına, sırf Nebi'nin hatırına Rabbul Alemin onun hatırına versin memleketimizi, şehrimizi, insanlarımızı muhafaza etsin, helak etmesin, gazaba düçar kılmasın, rahmetiyle muamele etsin. Çünkü öyle bir haldeyiz ki bizler aciziz, bizler yüklenemiyoruz. Yükümüzün üzerine bir yük geldiği zaman Allah muhafaza bizi isyana düşecek bir hal olabilir.
Bu isyana düşecek halden Rabbul Alemin bizi muhafaza eylesin. Bizi öyle bir yaşatsın ki, öyle bir yaşatsın ki Nebi'nin yaşantısının içerisinde yüzümüz mahcup bir şekilde değil, ya Resulallah ben yaşadım da geldim diyebilelim diye. Ben yaşadım ya Nebi, sevdim, hiç olmazsa sevgimle geldim. Sevebilmenin adına geldim. Hani bir şeyler yapamayız, bazen elimizden bir şeyler gelmez ya. Sadece diyoruz ki ya Nebi biz sevgimizle geldik. Çünkü o sevgidir bizi buraya taşıyan. O sevgidir bizi buraya toplayan. Bu sevgidir bizi birliktelik halinde tutan. Bu sevgidir bizleri birbirimizi halinden hallendiren. Bu sevgidir bizi Rabbul Alemine yaklaştıran. Rabbim bu sevgiden bizleri almasın. Rabbim içimizdeki bu sevgiyi artırsın, eksiltmesin. Hazreti Peygamber'in şefaatine nail eylesin. Yanında yatan Ebu Bekir.